Merkezi Eskişehir'de bulunan Türk Dünyası Vakfı, Türk Dünyası'na ait seçkin eserlerden oluşan yayımlarını Türknâme Türk Dünyası Kitaplığı adıyla İstanbul'a taşıdı. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen bir programla tanıtılan külliyat yüz ellinin üzerinde eserden oluşuyor. Atatürk Kitaplığı'nda sergilenen tarih, edebiyat, dil, kültür ve tasavvuf alanındaki yapıtların eğitim bilişim ağına yüklenerek öğrencilerle buluşturulması da hedefleniyor.
Türkçenin birbirinden değerli seçme eserleri Türknâme, Türk Dünyası Kitaplığı Külliyatında buluştu. Bu seçkin külliyat, iki bin on üçte Türksoy tarafından Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen Eskişehir'de kurulan Türk Dünyası Vakfı tarafından basıldı. yüz elli civarında basılı eserden oluşan Türknâme Külliyatı Atatürk Kitaplığı'nda sergilenmeye başladı.
Türkçenin e, coğrafi olarak sınırlarını da ölçen bir çalışma oldu bu. Türk dünyasının nerelere kadar hitap ettiğini, Balkanlardan Orta Asya içlerine kadar nerelerde var olduğunu gösteren bir çalışma. Tabii bu Türkiye'nin yeni vizyonuyla ilgili bir şey. İçe dönük bir e, tarih, Türkoloji çalışmalarının ötesinde artık dışa dönük bir çalışmanın izi bu. Türk dünyasının bütün e, arşiv e, kaynaklarını gün yüzüne çıkaran, bunları yeniden basan, kütüphanelerde kaybolmaya yüz tutmuş eserlerin tıpkı basımlarını yapıp Türk dünyasındaki kütüphanelere ulaştıran bir çalışma bu.
Türknâme Külliyatı, Türkçe ilk Kur'an-ı Kerim tercümelerinden Yunus Emre Divanı'na, Katip Çelebi'nin Cihan Nüması'ndan dünyaca ünlü Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un eserlerine kadar onlarca kaynak eserin yanı sıra çağdaş Türk edebiyatı eserleriyle de geniş bir yelpazeye sahip. Proje sayesinde on iki dile çevrilen Türkçenin başyapıtları dünyanın yüz yirmi ülkesinde kırk bine yakın noktada dünya okuyucusuyla buluştu. Türknâme, Türk Dünyası Kitaplığı sergisi, Türk Dünyası ortak kültür hazinelerini kayıt altına alırken, diğer yandan Eskişehir'in kültür başkentliği sürecinde üretilen projeleri de gözler önüne serdi.
İslami dönem Türk Edebiyatı'nın ilk eseri olan Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig isimli eseri ilk defa renkli tıpkı basım olarak Eskişehir Türk Dünyası Kültür Başkenti tarafından basılmıştır. Bunun dışında Türklerin İslamiyet'e geçmiş olduktan sonra yapmış oldukları Türkçe ilk Kur'an mealleri de yine Türk Dünyası Vakfı tarafından renkli tıpkı basım ve akademik neşir olarak vücuda getirilmiştir. Yine Türk Dünyası denilince akla gelen ilk isimlerden olan Gaspıralı İsmail ve onun Tercüman Gazetesi bu Taksim Atatürk kitaplığında bulunan bütün nüshaları ilk defa tıpkı basım ve transliterasyon okuma usulü ile Eskişehir Türk Dünyası Vakfı tarafından neşredilmiştir.
Türkçenin güzelliğini, Türk dili ve edebiyatının evrenselliğini, Türk tarihi ve kültürünün zenginliğini ortaya koyan eserleri bir araya getiren Türknâme Külliyatı, Atatürk Kitaplığı'nın ardından Sancaktepe Kültür Merkezi'nde sergilenecek.